İzmir'de 6 aylık hamile bir kadın demir eksikliği tedavisi için özel bir hastaneye gitti. İddiaya göre o hastanedeki hemşire ihmali yüzünden başına inanılmaz şeyler geldi.
Bu ilaçmış. İlaç damarlar tarafından çekilemediği için deri altında kalmış.
Kalıcı mı olacak bu izler?
Yüksek ihtimalle kalıcı olacakmış.
Demir eksikliği tedavisi için özel bir hastaneye gitti. 6 aylık hamile kadının başına gelenler adeta korku filmi gibiydi.
Bebeğime herhangi bir yan etkisi olacak mı hala bilemiyoruz. Şu an kolum bu halde. Kolumu kullanamıyorum.
Sezin Berke özel bir doğum hastanesine gitti. Belli aralıklarla alması gereken demir ilacı tedavisi uygulanacaktı. Ancak yatış yapılarak verilmesi gereken o ilaç iddiaya göre sedye üzerinde oturtularak verildi.
Bu ilacı taktılar. İlk başta 15 dakikada biteceğini söylendi. 40 dakika geçti, 45 dakika geçti.
Dakikalar geçti ama serumdaki ilaç bir türlü bitmedi.
Yaklaşık bir saat sonra tekrar hemşire geldi. Bu daha bitmedi mi, siz hala burada mısınız dedi. İlacı en son seviyeye çıkardı. Benim elim şişmeye ve yanmaya başladı.
İlacın akış hızı artınca Sezin Berke büyük bir acı hissetti, bağırmaya başladı. Ancak yaklaşık 5 dakika boyunca sesini kimseye duyuramadı.
O an kolum bildiğiniz böyle çok şiş bir şekilde hem ödem hem de kan oturması şeklindeydi.
Bir süre sonra hemşire geldi, serumu çıkardı.
Direkt gazlı bez verdiler ve beni hastaneden gönderdiler. Başhekim tarafından arandım. Ben bebeğime bir şey olacak mı, herhangi bir sıkıntısı olur mu bebeğime diye sorarken o bana yine dalga geçer bir şekilde dövme yaptırmış gibi düşünün dedi.
Özel hastanede uygulanan tedavinin üzerinden yaklaşık 4 ay geçti ancak Sezin Berke'nin kolundaki iz hala geçmedi.
Cilt tarafından emildiği için sürekli ağzımda bir demir tadı var.
Üstelik sol kolunu sağlıklı bir şekilde hala kullanamıyor ve sürekli de acı hissediyor.
Davamızı açtık. Bu işin peşini bırakmak istemiyorum.